Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Memleket Partisi Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'na isim vermeden çok sert tepki gösterdi. İnce'nin paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert montaj göndermesinde bulundu. Bu işlerinin kazananı olmayacağını belirten İnce paylaşımında, siyaset topluma liderlik etmek, yanlışları düzeltmek, toplumu daha iyisine yönlendirmek için yapılır, yapılmalıdır. Maalesef siyaset dünyamız, FETÖ ve P K K ile örtülü işbirliği ile hazırlanan kumpaslarla, yalan, iftira ve montajlarla kirletilmiştir. Bu işlerin kazananı olmaz, kaybedeni de biz değiliz, ifadelerini kullandı. İnce dün yaptığı paylaşımda, altılı Masa adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediği iddialarını yalanlamıştı.